Merhabalar efendim. Ay Allah'ım. Ölüyordum korkudan. Bu aralar iyi videolar yapıyorum. Fark ettiniz mi? Evet. Tıp okurken neleri ne kadara aldığımızı konuşacağım. Ama ruhum paçoz bir YouTuber olduğu için clickbait'imi yaparak videoya doktorluk kaç para birader? Birader yok ki. Brother. Ah! Aydınlandım. İlk madde önlük. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar. Anatomi laboratuvarı mı dersin? Patoloji, histoloji, daha başka yok. Sanırım belki vardır, hatırlamıyorum. O laboratuvarlara giydiğin kıyafet. Laboratuvardan çıktıktan sonra özene bezene katlayarak poşetine kaldırdın. Fakat sen kaldırdığın andan itibaren buruşukluk perileri tarafından öpülüp ısırılan o önlüğü sonraki laboratuvara girdiğinde poşetinden çıkarıp giydiğinde arkadaşlarının rezil olmanı garantiler. Ceplerine kalemden enjektöre, hasta barkodlarından hasta dosyalarına kadar her şeyi sığdırabildiğin, kendi acıların hariç. Ne demişim? Dördüncü sınıfta bir giyersin ve ömür boyu giymediğin zamanlarda biliyorsun. Hmm, hmm, anlamlı yo. <laughs> Kendi videonun alay etmesen mi çekiyoruz hani daha olmadı, hazır bile değil. <laughs> Dördüncü sınıfta bir giyersin ve ömür boyu giymediğin zamanlarda bile üstündedir. Hani sorumluluk falan. Anladınız siz onu. Sonraki madde. Tüyo veriyorum. Renk renk olur. Uzun kollusu vardır. Kısa kollusu vardır. Birçok, birçok. <laughs> Birçok cebi vardır. Ve birçok cebi vardır. Bildiniz. Bebek arabası. Ama konumuz bu mu? Değil. <laughs> Rica ediyorum videoları dikkatli izler misiniz? Bir de abone olun. Bunun da konuyla alakası yok ama bak bunu yaparsanız ben dinlediğinizi anlamış olurum. Nasıl bağladım ama? <laughs> Bazen vuruyorum ve gol oluyor. Problem önemli maçlarda bunun olmayışı. Scrubs. İntern'ın bir yıl giydiği, asistanın dört yıl giydiği, cerrahın ömür boyu giydiği şanslı. O kıyafet. Dünyanın en rahat kıyafeti. Pamuklu, lastikli, terletmez, üşütmez, olması gerektiği yerlerde vücudu toplar, kombin derdi yoktur. Scrubs özgürlüktür. Özgürlük güzel. Sonraki madde yaka kartı. İpiyle ruhunu yansıtabildiğin yegane ürün. Ben de normalde Powerpuff Girls var ama nereye koyduğumu bilmiyorum. Yani o kadar seviyorum, o kadar ben ki yemiş miyim, ne yapmışım bilmiyorum. Bir tek Ankara Üniversitesi'ninkini bulabildim. Where is my stethoscope yani? Sonraki madde stetoskop. Kutusundan çıkarttım bu arada bir sihir gösteri. Yani şapkadan hayır değildi, kutuydu yani. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir yoldu. <laughs> Burada emekli olacağım bilmiyordum ama ne yapalım artık. <laughs> Yapabileceğim belli miktarda kötü esprisi vardır ve kotayı doldurduğumu düşünüyorum. Stetoskop. Eğer bunu takıyorsan ve cerrahsan sana büyük bir sır vereceğim. Şu an doktorlar dizisindesin. Evet. Etrafına bak. Hastane sandığın o yer set aslında. Hayatını bunca zaman normal sıradan bir insanmış gibi geçirmiş olabilirsin ama hayır. Sen bildiğin dizidesin şu anda. Ve benden sana bir tüyo.
Eğer hastanede Ela diye bir kızla tanışırsan ve evlenmeye karar verirseniz ve evlilik günü gelir, smokinini giyer, masaya doğru ilerlerken falan Ela'yı bir odaya çekip bir şeyler deme ihtiyacı duyarsan yapma. Direkt evlen. Hayat son dakikada ıssız adam kartı çıkarmak için fazla kısa. Genel olarak cerrahlar stetoskop takmaz. Neden? Çünkü zaten içeriği görebiliyorken dur ben ucunda sesi yükselten bir aparatı olan şu iki kablolu şeyleri kulağıma dayayayım demene pek gerek kalmıyor. Tut şöyle tut da çek. <laughs> Boşver. Ama ama bazı cümleleri ben de toparlayamıyorum ya. Yaşlandım bilir misin? Şimdi ben bu kısmı daha bilimsel anlatabilirdim ama bu video bak bakalım o video mu? Değil demin dedim yani. P'de de hiçbir şey olmuyor bu arada. Pamuk, pirinç, pinduk. Karadeniz'de olduğunda bir yerde belli etme be kardeşim. Saçlarım ipek gibi, kokum. Yok yok o değil bu. <laughs> Bu bildiğim bozuk yani. Taramamışsın. <laughs> Sizlere bu videoyu çekmem için bana esin kaynağı olan yorumu okumak isterim. O terlikleri giymek zorunda mıyız? Cevaplayayım. Hayır. Ama evet. Hastanede yaşıyorsun. Hastane senin ciddi anlamda evin oluyor. Hastaneden çıkıp marketine gidiyorsun. Arkadaşlarına buluşuyorsun. Yurdunda ya da kaldığın yerde uyuyorsun. Geri evine yani hastaneye dönüyorsun. Ve evde neyle yürünür? Çıplak ayakla da hastanede yemez o. Terlik, terlik. Hmm. Crocs da çirkinliği ve de rahatlığıyla ün yapmış bir terlik olduğu için genelde insanlar onu alıyor. Ha dersen ki spor ayakkabı olur. Farklı bir terlik olur. Gündelik bir ayakkabı olur. Stiletto. Ha sen kendini sevmiyorsun. Acı çekeyim ama çekerken tıkır tıkır yaptığım seslerini hastane koridorlarında inleteyim diyorsun. Sen hoca ol. Evet, Jibbit. Şu üzerindeki küçük küçük gördünüz mü? Aksesuarları ters tutuyorum. Onun için çok mantıklı bir davranış olmadığına karar verdim. Yine ters tutuyorum. Bu da pek mantıklı bir davranış değil. Şimdi elimle önlerini kapattığım için o da pek... Gitmeyin. Özür dilerim, toplayabilirim. <laughs> Üzerindeki şu küçük küçük minnoş şeyleri görüyor musunuz? Mesela Powerpuff Girls falan var. Heh, ismi Jibbit. Sizin bu işlere ne kadar hevesle başladığınızı gösteren ürün. Zamanla girdiğiniz ameliyatlarda aldığınız o Pokemon'lu Powerpuff, Powerpuff Girls, Power... R'ler, R diye bir harf var. Kullan bence. <laughs> Powerpuff Girls. Sorry babes. Didn't mean that. <laughs> But you know me. <laughs> You know me, X O X O Gossip Girl. <laughs> Ay Gossip. <laughs> Zamanla girdiğiniz ameliyatlarda o aldığınız Batman'ler, Powerpuff Girls'lu Jibbits'ler falan dökülen kanlarla kaplanacaktır. Bu biraz temsili. Her sağlık çalışanına şiddet haberini duyduğumuzda kırılan hevesimizi böyle biraz yansıtıyor. Yapmayın da yaptırmayın da. Bak çok basit. Ayıplayın. Cık cık yani. Bunun olayı cık cık. Ben demiyorum ki gidip de bak kaç yıldır emek veriyor, uğraşıyor, şu kadar çalıştı, bunları yaptı, böyle fedakarlıklar yapılıyor falan demeni de beklemiyorum. Cık cık. Bu kadar. Bu kadar. Bak bir insan hayatını kurtarırsınız.
Bu listede olan olmayan bu yıllar içerisinde hem tıp fakültesinde hem de doktor olduktan sonra kullandığımız şeyleri ama defter kalemi de ekleyeceğim. Çünkü yani yani onların hepsine bir link yapıyorum. Bir şeyler daha diyecektim, ne diyecektim. Dolap hesabıma gelin. İlk takip. <laughs> Twitter is my shit. <laughs> Bu arada öyle falan değil yani. It's not my shit. Orası da bir mekan. Neyse, ben böyle bitiriyorum. Bye. Abone olun, abone. <laughs> Aboneyim abone. Bildiğin atlayarak iniyorum sandalyeden ya. Yazıktır ya, yazık. bir elli kız problems man. It's so fucking hard yani. That's what she said. <laughs> Özür dilerim. Bye. Sonraki laboratuvarda çıkarttı. <laughs> Bu nasıl bir cümle? Çok zor. Ben diyeyim. Bu. <laughs> Demek üzereyim. Demek üzere falan da değilsin, kimse kandırma. <laughs> Laboratuvar çıkışında özene bezene katlayıp poşetine kaldırdığın, fakat sen kaldırdığın andan itibaren poşetin içerisindeki buruşuk perileri tarafından öpülüp ısırılan. Okey. Nasıl toplayacağım? I don't know. Sometimes you don't know, you know. Diyemiyor idi. Ben yine mi kısayım ya? Bunu kabullensem iyi olur. yirmi beş yıl oldu sene. Zamanla girdiğiniz ameliyatlarda o aldığınız Batman'li, Powerpuff Girls'lü jibislerin üzerine kan döküldükçe fiil, fiil yok. <laughs> Kaplanacaktır. Kanla kaplanacaktır. Tamam. Okay. Aa, önünü gösterirken önünü göstermeyi unuttum. Okey. Ne diyordum? Unuttum. Peki. Bye. <laughs>